Kurban Bağış Takip Sistemi. Kurban bağışınızı bağışçı panelimiz üzerinden kolaylıkla takip edebilirsiniz. Bunun için www.besir.org.tr web adresimize giriniz. Açılan sayfada bağışçı girişi bölümüne bağış sırasında kurumumuza bildirdiğiniz GSM numaranızı ve telefonunuza gelen şifrenizi yazarak giriş yapınız. Eğer telefonunuza şifre ulaşmadıysa GSM numaranızın toplu SMS alımına açık olup olmadığını kontrol ediniz. Bağışçı paneline başarıyla giriş yaptıktan sonra karşınıza çıkan size özel ekrandaki seçeneklerden tüm bağışlarınızı görebilir ve bağışınıza ait işlemleri inceleyebilirsiniz. Bağışçı paneli üzerinden bağışınızın türünü, kesildiği yeri, kesim durumunu ve kesim tarihini görebilir, imkanlar dahilinde çekilen görüntülere ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgi ve bağış işlemleriniz için www.besir.org.tr web adresimizi ziyaret edebilir veya 0216 375 40 42'yi arayabilirsiniz. Beşir Derneği. Bir hisse iyiliğe vesile.